Önce siz söyleyin, bu saçmalığı nereden duydunuz? Cevap verin, bütün bunları nereden uyduruyorsunuz? Ne? Hayır, bu saçmalık. Gerçek öyle değil. Lütfen saçmalamayı kesin. Fahat Abdullah mı? Ee, Fahat Abdullah gruptaki tek söz sahibi kişidir. Ve bu hep böyle kalacak, tamam mı? Ben mi? Ben bir hiçim. Ben Barkat grubundaki işlere müdahale edemem. Her neyse, gazetenizin adını öğrenebilir miyim? Lütfen böyle saçma sapan haberler yapmayın. Bu bir aile meselesi, yani çok özel bir durum. Beni bir daha sakın aramayın lütfen, tamam mı? Gerizekalı.
Ne oldu Barkat?
Bir şey yok abi, bir gazeteci aradı. Artık her şeyin sahibinin benim olduğumu duymuş. Fahat Abdullah bir piyondan başka bir şey değilmiş dedi. Neden bunu sakladığımı sordu. Vasiyetname açıklandıktan sonra bütün dünya gerçeği öğrenecek diyor. Fahat Abdullah'ın şirket yönetiminden alınacağını sanıyorlar. Bunlar zaten hep böyle düşünmeden konuşur. İnsanları üzeceklerini asla hesaba katmazlar. Onlar ne biliyor ki? Şirkete büyük katkıların oldu senin. Şirketin büyümesinde ve gelişmesinde önemli bir payın var. Şirkette basit bir çalışan olarak kalabileceğini nasıl düşünebilirler anlamıyorum. Duyduğum zaman öyle bir sinirlendim ki ağzıma geleni söyledim.
Barkat, basın böyledir. Bunda şaşılacak bir şey yok. Olur böyle şeyler. Ben ofise gidiyorum. Gidip bir ilgileneyim. Merak etme, bir daha kimse seni rahatsız edemez. Tamam mı?
Endişelenmesi gereken ben değilim.
Asıl senin endişelenmen gerekiyor. Bundan emin olabilirsin.
Efendim, basın bizi çok rahatsız etmeye başladı. Ayrıca hisse sahipleri de öyle. Onlar da tedirgin olmuş. Mirasın iki gün içinde açıklanacağı haberi bir şekilde basına sızdırılmış. Hissedarlar bir toplantı yapılmasını talep ediyor. Toplantı talebinde bulundular.
Hissedarlarla bir toplantı ayarla. Bilgi vereyim.
Bayan Barkat'la toplantı yapmak istiyorlar. Barkat grubunun sahibinin artık o olduğunu düşünüyorlar.
Bugüne kadar böyle şeylerle hep ben ilgilendim ve ilgilenmeye de devam edeceğim. Onlar beni anlar, ben de onları. Sorun nedir?
Efendim, anladığım kadarıyla vasiyetin iki gün içerisinde uygulanacak olması hissedarların güvenini sarsmış. Onlarla görüştüm ve toplantıya katılabileceğinizi söylediler. Ama sadece Bayan Barkat'la konuşacaklarmış. Çok tedirgin görünüyorlar efendim. Bu sabah Osman Bey'e konuyu ilettim.
Peki babam ne dedi?
Bayan Barkat'ın toplantıya katılmasında bir sorun olmadığını söyledi. Bu konuyu sizinle konuşacakmış.